Of. Herkese merhaba herkese. Şimdi size bu lafız kuramını anlatacağım size. Lafız kuramı. Size bu lafız kuramlarımızı anlatacağım. Bunları doktorlarımızın ne olduğunu lafız kuramlarımızın boğazımız kanabilir, beynimiz donabilir, başımız donabilir. Sanki bir beynimiz donabilir. Üf, İstediği kadar ne olduğunu biliyorum ben artık. Lafız kuramının ne olduğunu, ne olduğunu biliyorum ben. Ne olduğunu biliyorum ben. Ne olduğunu başımızı öğretmenlerimizi kızdırdığımızı, kızdırdığı inatçılık gibi yapılır ve böyle. Çok iyi inatçılık yaparak ne olduğunu biliyorum ben. İnatçılık ne olduğunu anlamanızınız. Anlamızı, anlamımız anlamak Zehim, zehim kuramı Ramazan Güleryüz. Kart atışlara bakayım bunların. Kart atışları. Sizi kart atışlarımızı beynimizde donarak yaparsınız arkadaşlar. Aferin size. Sizi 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 seviyorum. Aferin size arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.